Siirt'te göç eden aileler sağlanan huzur ve güven ortamıyla yeniden köylerine dönerek üretime başlıyor.
Daha önce çeşitli nedenlerle köyünü terk eden vatandaşlarımızın tekrar yirmi yıl, otuz yıl aradan sonra tekrar köylerine geri dönmeleri, bu da e, şunun göstergesi olarak karşımıza çıkmazsa ülkemizde, e, bölgemizde daha doğrusu huzurun e, tekrar gelmesinin bir göstergesidir.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürü Mehmet Seven, geri dönen aile sayısının dört yüz kırk üç olduğunu belirtti.
Şu ana kadar köy bazlı envanter çalışmamızdaki e, sayı şu anda dört yüz kırk üç tane geri dönen e, vatandaşımız. Tabii bu dört yüz kırk üç tane hane sayılarıyla birlikte ortalama e, altı haneden bile sayarsak bugün iki bin beş yüzün üzerinde bir vatandaşımızın tekrar köylerine döndüğünün bir göstergesi olarak sizlere aktarabilirim.
Köylerine kalıcı olarak geri dönen ve dönmeyi düşünen vatandaşlar yeniden üretime başlamanın heyecanını yaşıyor.
Daha önce e, ayda yılda bir geldiğimiz köylerimize şu an daha sık gidip gelebiliyoruz. Verilen desteklerden kaynaklı, e, yeni şartlardan oluşan ekonomik şartlardan kaynaklı daha sık gidip gelebiliyoruz. Şu an geçici gidip gelişlerimizi nasip olursa önümüzdeki süreçte kalıcı bir ikamete dönüştürmek, e, köyümüzde e, tamamıyla yerleşmek istiyoruz.
yirmi üç yıl kamu sektörde çalıştım. Ee, köyümde hayvancılığa daha önce de zaten içimde vardı, hayvancılık sevdası vardı içimde. Bunu köyüme döndüm. Köyümüz artık memleketimiz, bölgemiz huzur buldu. Terörden dolayı şu anda terör yani e, bitti sayılır. E, inanıyorum ki e, devletin desteği de üzerimizde olursa hayvancılığı daha e, geniş bir kapsamda daha iyi yapacağımıza inanıyoruz.